Dostlarım, bugün her zamanki gibi enerjik bir video yerine sizlere biraz daha farklı bir konuyu anlatmak istiyorum. İçerik üretmenin keyfini hepimiz biliyoruz ama bazen işler hiç beklediğimiz gibi gitmiyor. Karşınıza bugün kaybettiğim bir yılın emeğiyle kaybolan 108 GB'lık içeriklerin acısıyla çıkıyorum. 410 ses efekti, tamamlanmış projeler, yarım kalmış fikirler, görseller ve videolar. Bunların hepsi bir anda kayboldu. Ve sizlere şimdi burada söylemek zorunda olduğum bir şey var. Bu kayıplar sadece dosyalar değildi. Bu kayıplar sabahları gözlerim fal taşı gibi açıldığında geçirdiğim o uykusuz gecelerin, harcadığım o bitmek bilmeyen zamanın kaybıydı. Bu 108 GB'lık içerik sadece video, ses ya da resim dosyaları değildi. Bu içerik bir yıl boyunca hiç durmadan her gece ve her gün çaba göstererek hazırladığım her projeydi. İnanın dostlar, sabah 5'lere kadar bilgisayar başında çalışıp uykusuz geçen günlerin hepsi bu kayıpla birlikte silindi. Her bir dosya sadece dijital bir nesne değil, bir düşünce, bir emek, bir hayaldi. O dosyaların içindeki her şey o anın, o zamanın bir parçasıydı. Ve 410 ses efekti. Her birini tek tek hazırlarken bir video üzerinde bir anlık atmosferi değiştirmek, o küçük dokunuşları yapmak ne kadar zaman aldığını bir tek ben bilirim. Bu sesler bazen komik anları, bazen heyecanlı, bazen de gergin anları vurgulayan en özel parçalardı. Ama o seslerin kaybolması sadece içeriklerin eksilmesi değil, bir dünyadan bir parçanın silinmesi gibiydi. O kaybolan resimler, tamamlanan ve henüz tamamlanacak olan projeler. Bunlar sadece görseller değildi. Her birinin arkasında saatlerce süren emek vardı. Zaman zaman 2-3 gün boyunca gözlerim şişene kadar çalışarak, bazen bir gün uykusuz kalıp o videoyu bir adım daha ileriye taşıyıp sonlandırmak için uğraşıyordum. Ama şimdi her şey kaybolmuş durumda. Her bir kayıp sadece bir dosyanın silinmesi değil, aynı zamanda içimde bir boşluk bırakıyor. Ve uykusuz geceler. Bu kaybı anlatırken o uykusuz günleri ve geceleri de anlatmam gerek. İçerik üretmek bazen uykusuzluk demek. Bu projelere olan tutkum o gecelerde gözlerimi kırpmadan saatlerce bilgisayar başında çalışmamı sağlıyordu. 2 gün üst üste uykusuz kaldığım zamanlar oldu. Hatta üçüncü güne bile sarkıp gözlerim kapanmadan bir başka video için geceyi sabah ettim. Bazen sadece bir gün uykusuz kalarak bir projeyi tamamlamak zorunda kaldım. Bu çabalar sadece bir iş için değil, aynı zamanda bir hayal için harcanan geceydi. O uykusuzluklar her zaman yarına bırakmamam gereken bir şey var mı diye düşünerek devam etti. Her geceyi yeni bir videoyu yetiştirebilme umudu ile sabah ettim. Ama bir anda her şey kayboldu. O gece boyunca kaybolan her fikir, her düzenleme, her ses, her geçiş. İşte bu kayıplar benim için sadece dijital dünyada silinen dosyalar değil, aynı zamanda içimde bir boşluk bırakıyor. Ve dostlar, bilgisayarımın arızasını anlatmadan geçemem.
Ne yazık ki yaşadığım bu kayıplar bilgisayarımın aniden donmasıyla başladı. Kendi bilgisayarımda bu kadar önemli bir iş yaparken işler hiç beklediğim gibi gitmedi. Bilgisayarım birkaç dakika içinde tamamen donuyor. OBS ile kayda başladığımda her şeyin yarıda kesildiğini fark ediyordum. Arızayı çözebilmek için her yolu denedim, teknik destek almak yerine kendi başıma sorunu çözmeye çalıştım ama nafile. En sonunda mecburen sistemi formatlamak zorunda kaldım. O an ne hissettiğimi tarif edemem. Bir yandan kaybolan içeriklerin acısını yaşıyordum, diğer yandan bilgisayarın nasıl bu hale geldiğini anlamaya çalışıyordum. Yani kaybolan sadece içeriklerim değil, bir anlamda benim en büyük çalışma alanım da yıkıldı. Bunu bir yılın emeği olarak da görebilirsiniz. Bütün bu içerikler sadece video çekip düzenlemekten daha fazlasını ifade ediyordu. Bir yıl boyunca geçirdiğim o yoğun çabalarla dolu zamanı kaybetmek gerçekten büyük bir acı. Ama şunu bilmelisiniz ki kaybolan şeyler geri gelmeyecek. Ancak daha iyisini yapabilmek için birlikte çalışacağız. Daha güçlü ve daha yaratıcı işler ortaya koyacağız. Evet, kaybettiklerim büyük ama dostlar, kaybolan şeyleri geri almak yerine daha güçlü bir şekilde yeniden başlayacağız. Bu kayıp son değil, tam tersine bir başlangıç. Hedefim hiç değişmedi. Sizi güldürmek, sizi eğlendirmek ve hep birlikte muazzam işler çıkarmak. Kaybettiklerim belki geri gelmeyecek ama daha iyisini yapmak için hep birlikte çalışacağız. Daha özgün, daha yaratıcı ve daha büyük projelere doğru yol alacağız. Sonuç olarak kaybettiklerimden değil, yeni başlangıçlardan bahsediyorum. Her zaman söylediğim gibi bu kanal sadece bir YouTube sayfası değil, aynı zamanda hepimizin bir parçası. Beni izlediğiniz, yanımda olduğunuz ve bu yolculukta destek verdiğiniz için minnettarım. Birlikte yeni ve efsane bir dönemin kapılarını aralayacağız. Eğer buraya kadar izlediyseniz gerçekten gerçek bir dostsunuz. Hep birlikte daha büyük başarılar için tekrar başlayacağız. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.